Lan buraya acil bir helikopter gelecek. Peşimden de kimse gelmeyecek lan. Ne diyor lan bu? Yakalayın şunu. Bana bak. Kalabalıkta artistlik yapanın tenhada özür kabul olmaz. Nerede o ilmi şerefsizi? İki kadeh ot yiyeceğiz dedi, getirdi buraya. Aha lan Hilmi.
Tamam bir şey mi dedim, gel.
Ya av ol ya da avcı. Ama sakın avı avcıya götüren köpek olma Hilmi. Bakın hepinizi tepik manyağı yaparım.
Abi su getirdim abi, iç.
Dağılın lan, çık öte. İç abi. Öte çık. Öte çık. Ya da neyse içeceğim. Su içerken yılan bile dokunmaz. Şerefsizim bitiririm sizi. Geri çekilin.
Doğru beyler, su içerken dokunmayın.
Ulan biz ahırların kralıyız aslanım. İte çakala verecek canımız yok. Geri çık. Lan taksi. Esentepe kaç yazar? Nasıl? Esentepe kaç yazar?
Vallahi bir 100 yazar.
Tüh, Allah'ın belası. Büyükbaş indirim yok mu lan? Basket tamam bilmiyorum. Selamünaleyküm dayı. Ne satıyorsun lan?
Sen neye baktın?
Hayallerime, umutlarıma baktım dayı.
Lan yürü git lan buradan.
El kol yapma.
Basket.
Yapma el kol. Yapılan her kahpeliğe bir ziyaret borcum olsun dayı, bekle.
He tamam. Evet dağılalım arkadaşlar. Uzaklaşalım, uzaklaşalım.
Ulan beni bir gün boynum eğik görürseniz bilin ki yere düşen bir şey almak için eğilmişimdir.
Her üniformanın.